Arkadaşlar, bugün sizlere The Amazing Spider-Man 2 nasıl yüklenir göstereceğim. Skype'dan takipçilerim yazmış nasıl abi The Amazing Spider-Man 2 indirdin diye. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle şuradan Google'a giriyoruz. Bunu arkadaşlar telefon ve tablet ile indirebilirsiniz. Ben telefon için göstereceğim çünkü tablette daha kolay. Buraya arkadaşlar mob org yazacaksınız. Bunu yazacaksınız işte arkadaşlar. Bir dakika. Şunu. Ama arkadaşlar bir uygulama gerek. Zarvice diye. Bunu Play Store'dan şöyle göstereyim. Zarvice. Ay, yanlış oldu. Sonra burada arkadaşlar zar yazacaksınız. Zarvice diye çıkacak. En üstteki Zarvice'yi tıklayacaksınız ve bunu indireceksiniz. Sonra yeniden işte YouTube'a gireceksiniz. Pardon, Google'a gireceksiniz. Mob.org yazmıştınız. Ona gireceksiniz. En üstteki Mob.org'ye tıklayacaksınız. Nereye giriyor? Ha, doğru. Burada arkadaşlar Games'e tıklayacaksınız. Arama butonuna basacaksınız. Bunu kapat. Ha, kapat lan. Ha, arama butonundan buraya The Amazing Spider-Man. Bir dakika. İşte gördüğünüz gibi 2. Bir dakika. Buna tıklayacaksınız. En üstteki The Amazing Spider-Man 2. Bu gördüğünüz gibi. En altta download'a basacaksınız. Hadi. Basıyorum ha. Sonra arkadaşlar en alttaki Android 4, ay indirme abi ya. Bir dakika arkadaşlar. İndirme indirme. Geride kaldı, indirdik ya. Arkadaşlar bırak şunu, tamam.
Tamam. İşte arkadaşlar, en alttakine tıklayacaksınız. Sonra o inince en üsttekine tıklayacaksınız. Ve buraya arkadaşlar Zarvice'ye gireceksiniz. Burada Download tıklayacaksınız ve gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Arviç'te açacaksınız ama tabi ben daha tam indirmediğim için yok. Onların ikisini indireceksiniz. Sonra arkadaşlar buna sonra onu kopyalayacaksınız. Android diyeceksiniz. Opa basacaksınız ve buraya atacaksınız. Sonra da o en üstteki indirdiğiniz şey basacaksınız. Kur diyeceksiniz ve The Amazing Spider-Man 2 yüklenmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilirimdir. Bay bay.